Erol. Hayır. Erol. Erol. Oğlum. Ne zaman oğlum diyebileceğim sana? Ne zaman bana anne diyeceksin? Ben kabuslarımda bile seni kaybediyorum oğlum.
Sibel Hanım. Ne işiniz var burada?
Hayatım, sen yatmıyor musun?
Yemekteki gerginlik için senden özür diliyorum. Kusura bakma. Şu işler güçler bir bitsin. Sana söz veriyorum. Seni alıp bir yerlere kaçacağım. Unutmadım yani.
Bitsin artık gerçekten bu sıkıntılar.
Bitecek, bitecek. Bitecek.
Hadi yatalım.
Hadi sen uyu. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Hadi.
Ben bir kabus gördüm. Seni kaybediyordum oğlum.
Tamam. Tamam. Sakin olun Sibel Hanım. Siz iyi misiniz?
Erol?
Çok korktum.
Sibel Hanım? Sizin ne işiniz var burada?
Evet. Abi Sibel Hanım pek iyi değil. Tuhaf tuhaf konuşuyor.
Ben bir kabus gördüm. Evlatlık verdiğim oğlumu kaybediyordum. Özür dilerim. Rüyanın etkisiyle herhalde. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Tamam sen yat, ben bakarım. Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey yapmıyorum. Söyledim işte, ben bir kabus gördüm. Oğlumu kaybediyordum. Evlatlık verdiğim oğlumu. Erol'la aynı yaştalar. Ben Erol'da onu gördüm herhalde.
Bakışlarınızı gördüm. Bu tuhaf durum kabusla falan açıklanamaz. Ne oluyor?
Ayliz'in ikizini evlatlık verdiğimi söylemiştim size.
Evet.
Siz haklıydınız. Yalan söyledim. Evlatlık vermedim ben oğlumu. Yıllar önce benden zorla alınıp götürüldü oğlum.
Kim? Kim zorla alıp götürdü?
Cemal. Yıllar önce benim kollarımdan zorla sökerek aldı oğlumu ve annenizin Mira Hanım'ın kucağına verdi.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya? Aklınızı mı yitirdiniz siz? Erol doğduğunda ben oradaydım. Onu ben kollarıma aldım. O benim kardeşim, benim canım, ciğerim. Tamam mı? O sizin çocuğunuz falan değil. Saçmalamayın.
Bakın kardeşinize ne oldu bilmiyorum. Ama Erol benim oğlum. Cemal yıllar önce benden zorla aldı onu, size getirdi ve yıllarca sizi kandırdı.
Yani Ayliz'le Erol ikiz. Bu durumda Ayliz'i biliyor. Cemal ikizleri bilmiyor demiştiniz bana. Ha? Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Yeter artık, bu yalanlarınızdan falan bıktım ben. Bakın Erol çok kötü günler geçiriyor. Bu saçmalıklarla onun kafasını daha fazla karıştırmayın.
Kadir Bey, ben gerçekleri söylüyorum. Evet, Cemal'in Ayliz'den haberi yoktu. Çünkü ikizlerim olduğunu bilmiyordu. Onu da Erol gibi benden alıp götürmesin diye söylemedim, sakladım.
Ayliz'le Erol ikiz yani. Ha? Erol benim kardeşim değil, öyle mi?
Belki de kardeşiniz depremde hayatını kaybetti. Cemal onu bulamayınca belki...
Yeter artık. Yeter. Yeter, tamam, yeter. Saçmalıyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Devam etmeyin, yeter.
Bakın, Cemal gerçekleri açıklayacağını bana söz verdi ama uzun zamandır oyalayıp duruyor. Şimdi de Erol'u alıp gitmekten falan bahsediyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin.
Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz.